Arkadaşlar herkese merhaba. Adana'dan tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma başarılar, sevgiler, saygılar diliyorum. Ee, on beş Temmuz'da Ankara'da iki altılı program var. Arkadaşlar ikinci altılıyı çok cazip buldum, çok makul buldum. İki tane tek uyarladım. Ee, iki tekimi de e, çok ince eleyip sık dokuyarak oluşturmaya çalıştım. İnşallah başarılı, başarılı oluruz. Ben çok umutluyum arkadaşlar ikinci altılıdan. Şimdi şablonu aktarmadan şunu söyleyelim. E, dünkü İstanbul yarışlarında iki tek üzerinden sizlere bir şablon sunduk. Özellikle günün üçüncü ayağında bir numaralı Flashing Girl'ün ortalama beş buçuk altı boy startta kalması e, bizleri hayal kırıklığına uğrattı. Yarışını yapamadı. Onun dışında beşinci ayakta Gülerce Ekürüsü'nün iki güzide safkanı hem e, Runnerball hem de King Çaça'nın yani tam hazır dediğimiz safkanların bir türlü yarışlarını yapamaması, hemen hemen onlar da yüzde altmış civarında, yüzde altmış civarında A G F'ye koştular. Bir türlü yarışlarını yapmadılar arkadaşlar. Honorable'ı tebrik ederiz. İnanın dört tane şehirde İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa'da yarış koşan bir Honorable bu kadar mükemmel yarış koşarken özellikle bakın Runnerball gibi Gülerce Ekürüsü'nün nitelikli bir safkanı dokuz tane grup bir yarışta yedi tanesinde arkadaşlar bakın dokuz tane grup bir yarışın yedi tanesinde tabela yapmış arkadaşlar. İkincilik, üçüncülük, dördüncülük yapmış. Bu safkan dört tane bin altı yüz çim yarışını bir otuz dördün içinde bitirmiş. Ve bu bir otuz dördün iki tanesini Ankara'da yapmış arkadaşlar. Bu safkanın hazır hale gelmeyip Honorable'a teslim olması, yani bunu evet at atı geçer. Bu değişmeyen bir karinedir. Ben buna inanırım. Ama arkadaşlar bu kadar kaliteli bir safkanın kötü koşmaya hakkı yok. Hadi o kötü koştu. King Çaça'nın bu kadar kötü koşmaya hakkı yok ki Gülerce Ekürüsü safkanlarını yarışlara mükemmel hazırlarlar. Yani bizim için hayal kırıklığı oldu. Bu konuda sizlerden özür dileriz. Ama şöyle bir şey yaptım. Tüm YouTube kanallarını kontrol ettim. İnanın arkadaşlar yüz ellilik iki yüzlük şablonlar bile yatmış. Ve ilk ayaktan yattılar. Bırakın Flashing Girl'ü. Çoğu Flashing Girl'ü tek atmış, üstüne oyun kurmuş. yüz ellilik iki yüzlük şablon yapmışlar arkadaşlar. Yazık günah. Bunlar bile yattı arkadaşlar. Bizim yaptığımız şablon on altı lira. Hiç olmazsa canımız yanmıyor yani. Ama şunu da söylüyoruz. Ya Flashing Girl beş buçuk altı boy startta kalmış. Yani alnında da yazmıyor arkadaşlar. Bu atın startta kalacağı. Alnında yazmıyor. Ya da Gülerce Ekürüsü'nün e, safkanları bu kadar hazırken kötü koşmaları. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu takdiri size bırakıyorum. Şimdi dedi-, dediğim gibi Ankara'ya gelelim. İkinci altılı çok cazip. İki tane tekim var. İnceleyip sık dokudum arkadaşlar. Bunları size şablon şeklinde e, sunalım. Ondan sonra hem altılımızı yorumlarız, teklerimizi yorumlarız, hem de videomuzu bir şekilde sonlamaya bakarız arkadaşlar. Şimdi e, on beş Temmuz'da Perşembe günü Ankara'da ikinci altılıda arkadaşlar. Günün ilk ayağı bin dokuz yüz çim handikap yirmi iki, e, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere ait bir yarış arkadaşlar. E, ben burada e, kilosunun normale döndüğüne inandığım üç numaralı My Pride'ı sizlere kafa atı olarak sunuyorum arkadaşlar. üç numaralı My Pride e, Sizlere kafa atı olarak sunuyorum bu yarışta. Kilosu müsait. Öncelikle rakibi dört numaralı Kuyuma de Grande çok formda arkadaşlar. dört numaralı Kuyuma de Grande çok formda rakibi. Sonrasında çok müsait kiloya geldi altı numaralı Sönmez Bey arkadaşlar. Ben bu üç atı sizlere öneriyorum. Eğer farklı safkanlar varsa ki vardır tuttuğunuz, buraya ekleyin arkadaşlar. Ama öncelikle bu üç at. üç numaralı My Pride, dört numaralı Kuyuma de Grande ve çok müsait kilolu arkadaşlar altı numaralı Sönmez Bey. Ee, sizlere bu ilk ayakta bin dokuz yüz çim handikap yirmi ikide önereceğim üç safkan arkadaşlar. Şimdi günün ikinci ayağında bir tekimiz var. iki bin yüz kum handikap on dört yarışta. üç yaşlı İngilizlerin e, handikap on dört yarışı. Arkadaşlar handikap on dört yarış genel handikap yarışları içerisinde en zayıf olanı. Şimdi Way of Pride e, ben burada Mert Gökalp Arslan'la apranti kilo indirimine gitmiş. Yani ilgilileri bu yarışta e, safkanı aprantiye vermişler. iki kiloluk da avantaj elde etmişler. Ben sizlere arkadaşlar iki numaralı Way of Pride'ı bu mesafede e, banko olarak öneriyorum. Günün üçüncü ayağında e, açık bir yarış var. Grup iki bir yarış. Karacabey Tarım İşletmeleri Koşusu. üç yaşlı Arap tayları katılıyor bu yarışa. İstanbul'da çok güzel yarışları olan beş numaralı Canmete çok formda geldi arkadaşlar. Ben sizlere kafa atı olarak öneriyorum Canmete'yi. beş numaralı Canmete'yi. Sonrasında çok e, mükemmel orijin ve kaliteye sahip bir numaralı adı var. Daha sonra dört numaralı Boraks. İdmanlarında mükemmel bulduğum on bir numaralı Öz Şimşek ve dokuz numaralı Kazancı arkadaşlar. Tekrar ediyorum, beş numaralı Canmete e, İstanbul'dan iddialı geldi. İyi durumda geldi. bir numaralı adı var. dört numaralı Boraks, on bir numaralı Öz Şimşek ve dokuz numaralı Kazancı benim sıralamam arkadaşlar. Şimdi günün dördüncü ayağında bin iki yüz çim kısa vade altı. üç yaşlı İngilizlerin arkadaşlar bir yarışı var. Ben bu yarışta dört numaralı Sailor Kingdom'ı sizlere ikinci banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü ayağında dört numaralı Sailor Kingdom'ı sizlere arkadaşlar Ahmet Çelik'le ikinci banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün beşinci ayağında bin dört yüz metre kum üç yaşlı Arapların meydan yarışında beş numaralı Anıltay, bir numaralı Bay Zengin, altı numaralı Gözlüce, dört numaralı Akçatay ve üç numaralı Yıldırım İzini sıralama olarak sizlere veriyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum, beş numaralı Anıltay kafa atım, rakibi bir numaralı Bay Zengin, altı numaralı Gözlüce, dört numaralı Akçatay, üç numaralı Yıldırım İzi arkadaşlar. Günün son ayağında dört ve yukarı yaşlı Arapların handikap on yedi iki bin metre kum yarışı var. Ben burada arkadaşlar altı numaralı enerjini form durumuna göre sizlere kafa atı olarak verirken idmanda çok iyi bulduğum yedi numaralı Beyaz Adam arkadaşlar. Özellikle bakın idmanda çok mükemmel bulduğum yedi numaralı Beyaz Adam ilk rakibi. Sonrasında beş numaralı Atılgan Kuruş, dokuz numaralı müsait kilolu Asrasiyat ve Gençlik Ateşi arkadaşlar. Genç bir safkan on iki numaralı Diyarbakır. Tekrar ediyorum, altı numaralı Enerjin formda bir safkan son yarışlarına göre. Rakibi idmanda mükemmel bulduğum yedi numaralı Beyaz Adam. Sonrasında beş numaralı Atılgan Kuruş, dokuz numaralı müsait kilolu Asrasiyat ve Gençlik Ateşi dediğim, yani bu rakiplere oranla hem genç, tecrübesiz olabilir ama arkadaşlar gençlik e, bambaşka, e, müsait de kilosu var. En azından on iki numaralı Diyarbakır'ı bu rakiplerin yanında bu kilosuyla e, değerlendirmeye aldım. Sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Altılınızda bulunsun. Şimdi şablonumuz dediğim gibi iki tekli. E, kafamızda e, çizdiğimiz, elediğimiz teklerden oluşturduk arkadaşlar altılıyı. otuz liraya bir şablon çıktı. Şimdi her zaman söylüyorum bakın. Eğer bu tekler üzerinden oynamak isterseniz şablona bakın. Özellikle birinci ayakta eksik olan e, safkanlar varsa ki vardır, yazmaya bakın arkadaşlar. Benim tutmadığım, sizin yazmak istediğiniz safkanlar ilk ayakta varsa yazın, ekleyin. Bunun dışında diğer ayaklara da bakın. Belki tuttuğunuz, takip ettiğiniz safkanlar vardır. Onlara da eklemeye bakın. Ee, eğer tekiniz varsa, farklı tekiniz varsa kullanmaya bakın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi bakın, sizin kendi tekiniz benim tekimden daha baskın çıkabilir. Daha dirayetli bir yarış koşabilir. Daha etkili bir yarış koşabilir. O yüzden sizin tekiniz de çok önemli. Ama eğer ben şimdi size teklerimi açıklayacağım neden tek attığımı. Teklerimi size empoze edebilmişsem, kabul ettirebilmişsem altılınızı mütevazi ölçekte oynayın arkadaşlar. Çok fazla cebimizi delmeyelim. Şartlarımızı, imkanlarımızı zorlamayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım bakın. Günün ikinci ayağında Way of Pride dedim. Az önce söyledim. Handikap on dört genel handikap koşuları içerisinde en zayıf olanı. Dolayısıyla Way of Pride bu mesafeyi deneyimini daha önce yaşamış iki bin yüzde Adana'da arkadaşlar. Uzun mesafede handikap yarışta Flash Pest'i geçti. Flash Pest'i bir kilo fazlasıyla arkadaşlar iki boyla Adana'da geçti. Dolayısıyla bugün Flash Pest iki kilo şey iki boy e, geçildiği rakibine e, bir kilo fazlasıyla e, bu yarışta e, reaksiyon göstermeye çalışacak arkadaşlar Flash Pest. Yalnız şöyle bir şey var. Hani dedim ki kendi kendime, Adana'da Way of Pride bir kilo fazlayla Flash Pest'i e, yaklaşık e, bir buçuk ya da iki boy geçmişken e, bu yarışta e, Flash Pest kendisinden en azından bir kilo daha fazla, yani daha fazla dezavantaja sahip. Flash Pest'i e, bir kenara koydum arkadaşlar. E, şöyle düşündüm, dedim ki en azından Way of Pride apranti kilo indirimine gitmiş. iki kilo avantaj elde etmiş. E, aprantisi de Mert Gökalp Arslan kendisini daha önce e, kendisine binip e, tecrübe etmiş bir aprantimiz arkadaşlar. Ankara pist koşullarını da bu aprantimiz çok iyi biliyor, çok iyi tanıyor. Ben raki, e, hem rakibini tanıması hem de bindiği safkanı tanıması itibariyle Ve Way of Pride'ı Way of Pride'ın daha önce e, Flash Best'i e, geçmiş olmasına istinaden e, bir kez daha geçebileceğini düşünüyorum. E, Mert Gökalp Arslan'ın da bu safkanı e, iyi kantarabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İdmanları mükemmel. Ortalama bu yarışına iki idmanla geldi. altı yüzünü otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört e, rahat galobunu elli sekiz kiloyla yaptı. Diğer, bir, bir diğer uzun galobunu, bin galobunu da yine elli sekiz kiloyla bini bir sıfır dört sonu yirmi beş rahat bir galop yaptı arkadaşlar. Yani safkan bu yarışa hazır. Ben e, Flash Best'i e, yazabilirdim. Şöyle düşündüm. En azından dedim ki eğer pist ıslak olsaydı yazardım arkadaşlar Flash Best'i. Yazın derdim. Ama e, kuru pistte çok fazla yürüyeceği e, ihtimaline vermiyorum. Her ne kadar Akın Sözen üzerinde e, olsa dahi en azından Way of Pride'ın daha önce kendisine ağır kilo, yani kendisinden bir kilo fazlasıyla geçmiş olması ben de en azından böyle bir izlenim yarattı. Way of Pride'ın tek olabileceği izlenimini yarattı. Sizlere de o yüzden arkadaşlar banko olarak öneriyorum. Ee, şimdi bir diğer bankomuz günün dördüncü ayağında arkadaşlar dört numaralı Sailor Kingdom. Arkadaşlar bu yarış bin iki yüz çim kısa vade altı. İnanın yarışın bütün gidişatı bu safkana bakıyor. dört numaralı Sailor Kingdom'a bakıyor Ahmet Çelik'le. Neden? Arkadaşlar şimdi bakın. Bu yarış kısa mesafe bir sürat yarışı olacak. Yarış yer içerisinde net kaçak Golden Roller, Luminary, Captain Swing, Big Sur, Ünlü My Daughter ve zaman zaman Lady Esperanza. Bunların içerisinde en fazla kaçak safkan Captain Swing arkadaşlar. Captain Swing net numara alıyor. Ama Golden Roller da ön, ön tarafı istiyor. Luminary de ön tarafı istiyor. Ünlü My Daughter da ön, ön tarafı isteyen kaçak bir safkan. Dolayısıyla beş tane altı tane kaçak safkan var. Bu da yarışın çok süratli gideceğini gösteriyor. İşte böylesine bir yarışta Sailor Kingdom sprinter yapısıyla arkadaşlar ben bu kargaşadan faydalanacağını düşünüyorum. Ahmet Çelik düzlük üzerinde net sprint mesafesi ya da sprint e, e, kulvarı yakalarsa bu işi bitirebilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten yarışın bütün gidişatı bu safkana bakıyor. Şimdi ben size bir yarışı örnek olarak vereceğim. E, bundan birkaç ay önce arkadaşlar Ankara'da Sailor Kingdom e, aynı yarış içerisinde rakibi olan Captain Swing'le bir yarışa çıkıyor. Kısa vade dokuz bin dört yüz metre çim. Aynı yarışta Tron ve Gülüm Osman var. Net bir şekilde e, Captain Swing yanında hiçbir kaçak at yokken tek kaçak at kendisi. Tek kaçak safkan kendisi numara alıyor arkadaşlar. Bir numara gidiyor yarışta. Gülüm Osman, Tron, ondan sonra e, Sailor Kingdom, bunlar takipçi atlar. Kendisini takip ediyor. Hatta Sailor Kingdom e, bir ara arkadaşlar Captain Swing'in sağrısında e, Captain Swing'e pres uyguluyor devamlı kaçırmamak için safkanı. Bu bin üç yüz yirmi metre civarında bu şekilde devam ediyor. Son seksen metre kala arkadaşlar Gülüm Osman, Tron ve e, Sailor Kingdom rakibine daha fazla pres uygulayıp e, aynaya yakın e, geçiyorlar arkadaşlar. Tabi sıralamada nasıl oluyor? Tron birinci, Gülüm Osman ikinci, e, Sailor Kingdom üçüncü. Bir boy farklı arkadaşlar Tron, e, Sailor Kingdom ve Gülüm Osman'ı geçiyor arkadaşlar. Captain Swing de net yarışta sonuncu oluyor. Şimdi ben şöyle düşündüm. E, Captain Swing kaçacak tamam ama yarış çok sürate binecek. Çünkü beş tane altı tane kaçak safkan var ön tarafı isteyen. E, ben bu kargaşadan, bu süratten net bir şekilde Sailor Kingdom'ın yararlanacağını düşünüyorum. Bunun dışında farklı safkanlar varsa yönelebilirsiniz. Ben size karışamam. Daha değişik safkanlar tutuyorsanız ama arkadaşlar Sailor Kingdom gerçekten bu grup içerisinde kariyeri en parlak safkan. Çünkü kısa vade dokuz, grup üç, grup iki, ondan sonra kısa vade altı, kısa vade yedi birçok defa bu tür yarışları koşup tabelalar yapan bir safkan. Dolayısıyla grubun en tecrübeli atı. Ben yarışın süratli gitmesi, ön tarafı çok isteyen safkanların olmasıyla e, sprint alanında net bir sprint kulvarı e, yaratırsa Ahmet Çelik'in bu rakiplerin arkadaşlar sürkülase edeceğini düşündüğüm Sailor Kingdom'u sizlere banko olarak öneriyorum. Bunun dışında arkadaşlar e, fazla da bir şey konuşmayalım. Bizim şablonumuz bu, altılımız bu. Herkese bugünkü yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.